Şahane bir yaz geçirdik Antalya Rönesans'ta. Cankıtlar, İsrailler, Swiss grupları falan. Havada dolarlar uçuştu. Fakat her güzel şeyin sonu olduğu gibi yaz bitti. Ve ben bir yılı bir miktar geçmiş Net Holding iş hayatım ve kariyerimde bir kışa daha başlamak üzereyim. Nerede? Antalya Rönesans'ta. Oğlum benim oradan o kış kurtulmam lazım. İstanbul'a gel dediler ama pitboss olarak gitmedim. Dedim ki Serdar, müdür olacaksan şimdi olacaksın. Baktım müdür odasında. Girdim müdürün odasına. Ulan dedim. Böyle demedim. Şimdi gerçeğini anlatayım. Alanya hikayesini anlatayım. Hep sorduğunuz şu Besim Tibuk'la olan üç beş tane anımızdan da bir iki tanesini anlatayım. Ama siz lütfen önce şuradan bir abone olun. Beğenenler like atın. Sorularınız varsa yorum yapın. Beni seyredenlerin büyük çoğunluğu hala abone olmayanlar. Siz şimdi abone olun da oranlar yükselsin. Tamamen duygusal. Net'in birden fazla casino şirketi var. Bunlardan bir tane Swiss grubu, Swiss Otel var. Onlara bağlı İzmir'de Büyük Efes Oteli'nin kasinosu var. <clears throat> Bir de Kozmos dediğimiz bizim şirket var. Bizim şirket kim? Kozmos, Ankara Merit Altıner, İstanbul The Marmara Amiral Gemisi en büyük kasinosu. İstanbul Laleli, Antalya Rönesans, arada açıp kapadığımız Kiriş'tir, Arkadya'dır falan. Fakat tüm casino camiasının en acayip iki kumarhanesi de bizde. Bir tanesi Hierapolis Casino Denizli. Ne aşağıda videosu var, gidin seyredin. Bir tanesi de efsane Casino Ananas Alanya. Ya Alanya, Alanya çok güzel, tarihi, insanları mutlu, neşeli, barış, huzur dolu bir yer. Ah, öyle değil. Şimdi Alanyalılar diyecek ki abi bu herif Alanya'ya gitmemiş. Değil, değil, şaka yaptım, şaka. Rönesans'ı o sene kapatmayacağız ama ben orada bir kış daha geçirmek istemiyorum. Neden? Çünkü Cankıtlı o yazın hareketinden sonra orada tıkılıp kalacağız. Bütün kış sabaha kadar içeceğiz. Akşam boş kasinoya geleceğiz, gideceğiz. Kazandığımız paralar da düşecek. Benim müdür olmam lazım. Tamam, bir küsür yıldır netteyim ama bana sığmıyor, bana dar geliyor. Bir an önce müdür olmam lazım. Şimdi casino camiasında bugün çalışanlar diyecekler ki ulan herife bak, bir yıl geçirmiş müdür yapın beni diye tutturuyor. Biz on yıldır dealer'ız diyecekler. E ne yapalım oğlum? O zaman <laughs> sektör yeniydi. Adamlar azdı, hepimiz gençtik. Ben yirmili yaşlardayım. Bizim abi üstad dediğimiz adamlar yirmi sekiz yirmi dokuz yaşındaydı. Ya ben ne yapayım? Ne yapmam lazım? Benim bir yere müdür olarak gitmem lazım.
Tam bunu derken Alanya'da bir yönetim değişikliği oldu. Birileri geldi, birileri gitti. Orada da Kaan diye genç bir çocuğu kumarhaneye müdür yaptılar. Kaan slotçu. Yani slot makinalarından gelmiş. Attendant'mış, süpervizör olmuş falan filan. Biz kimiz? Biz canlı oyunlardan geliyoruz. Bu aynı askerlik gibi, kurmay sınıfı gibi. Çünkü neden? O tarihlerde Türkiye'deki bütün kumarhane müdürleri canlı oyunlardan gelenler. Şimdi öyle midir? Hala çoğu öyledir ama slot makinelerinin önemi şu anda çok daha fazla olduğu için belki değişmiştir. Ama biz canlıdan geliyoruz. Yani kurpiyerlikten başlayıp yükselen tayfayız. Ulan dedim ki şu Kaan'ın yanına müdür atarlar mı beni? Gittim bizim doktora. Doktor biliyor musunuz? Aşağıda var. Doktor tıp doktoru olup kumarhanecilik yapan arkadaşım. Dedim ki doktor, ya dedim şu Alanya'ya müdür yardımcısı falan dedim. Hani bakıyor musunuz? Vallahi bakıyoruz Serdar dedi. Doktor bu arada Alanya'dan da sorumlu kağıt üzerinde. Öyle. Tam değil ama yarım. Bizim Kozmos'ta işler hep yarım yarım olur. Hiçbir zaman tam olmaz. Doktor dedim bak bu çocuk slotçu. Çok da düzgün bir çocukmuş. Vallahi dedim ben gideyim oraya müdür yardımcısı olayım falan. Oğlum dedi seni yapmaz Fikri Bey. Fikri Bey kim? Bizim genel müdür. Bizim patron o. Besim Tibuk bizim patron ama biz onu tanımıyoruz. Bizim patron onun altındaki öbür patron. Yani patron kral. Biz kralı tanımıyoruz. Biz de küçük bir prensliyiz böyle kendi halimizde takılıyoruz. Kozmos böyle bir yer. Çok arkadaşım var. Hala sektörde çalışan da bir dünya arkadaşım var. Dur dedi ben bir ağzını yoklayayım. Ağzını yokladı. O oldu, bu oldu. O yaz bütün İstanbul geldi ya oraya. Bütün müdürler beni tanıyorlar artık. Bir sene önce sorsan Serdar diye kimse tanımazdı. Ama o kadar cankıt, her hafta genel müdür geldi, Dumarmara Erhan abi geldi, Svisçiler geldi falan. Artık bir ismimiz var. Boy da var, posta var. E daha ne olsun, işi de biliyoruz, çalışkanım, disiplinliyim, askeri okul okumuşuz, üstüne ODTÜ'ye gitmişiz falan. Diyorum ki lan benden daha iyi adam mı bulacaklar? Bulamadılar. Zaten Alanya'ya adam bulamıyorlar oğlum. Ben aptal mıyım? İstanbul'a müdür gönder beni desem kimse göndermez. Ya doğru yerde doğru zamanda olacaksın. Alın size iş hayatı tavsiyesi. Tamam dedi. Konuştu etti ama dedi sen bir Kaan'la bir tanış. Biz doktorla beraber atladık Alanya'ya gittik. Zaten bizim oradan bir buçuk saat. Gittik, Kaan çok efendi bir çocuk ama o da yeni casino müdürü olmuş. Tırsıyor. Ulan diyor buraya bir adam gönderecekler. İpne çıkacak. Benimle ilgili dedikodu yapacak ki casino camiasında babası vardır. Herkes birinin adamıdır. Ben de doktorun adamı oldum böylece. Vallahi oldum. Kötü mü oldu? Şahane oldu. Neyse biz tanıştık ettik. Kaan dedi ki tamam dedi ya bu Serdar dedi düzgün adama benziyor. Vasfi dedi ki abi kıçı başı oynamaz. Biraz dedi hafif sert de bir üslubu vardır ama sen takılma onlara, düzdür dedi. Söyler.
Peki dedi Karan, ne yapsın çocuk? Abi ertesi gün mü, iki gün sonra mı faks geldi. Serdar Tavus Alanya Kasino'ya asistan kasino manager atanmıştır. La, işte bu, işte bu, işte bu. Azimle işeyen duvarı deler. Hemen atladım arabaya, bastım Alanya'ya. Şimdi Alanya'da tanıdığımız çocuklar var. Çünkü Antalya'dan gruplar gelip giderken oradan da bize personel geliyor. Bir de kış gelince bizim buradaki personelin bir kısmını Alanya'ya gönderiyoruz falan filan. Alanya, Casino Ananas, Net'in en eski kumarhanelerinden bir tanesi. Fakat Alanya Kasinosu deyince kimse müdürün adını bilmez. Neden? Çünkü üç ayda beş ayda bir kumarhanenin müdürü, müdür yardımcısı değişir. Herkes Alanya Kasino deyince Saim'i bilir. Saim Kanlı. Bak şimdi Saim Kanlı o tarihlerde, sonrasında ne yaptı bilmiyorum, kulakları çınlasın. Alanya'da kaymakam, belediye başkanı Saim Kanlı. Sıralama böyle. Arada müdürler gelip gidip kendini Saim'in üstüne konumlandırıyorlar ama öyle değil. Kurulduğu günden beri o kasinoda halkla ilişkiler müdürü. Şimdi bak, halkla ilişkiler müdürü deyince şaşırdınız. Genelde halkla ilişkiler kadınların işidir. Doğru. Böyle etekli, topuklu, ayakkabılı, saçlar, başlar yapılı havalı kızlar olur. O da doğru. Saim Kanlı eski belediyede itfaiye müdürü. Ya iki metre boyu var. Bıyıklı, kocaman bir adam. Yolda görsen ben korkmam. Saim çok yumuşaktır. Çok tatlı bir adamdır ama sen ilk tanımıyorsan bakarsın, vay arkadaş dersin, herife bak. Ha, böyle bir adamdır. Tabii Alanya'da başarılı olmanın tek bir yolu var. Saim'le iyi olmak. Saim kötü bir adam değil. O da birinin adamı. O da holdingden Yılmaz abi diye birinin adamı. Ama olsun. Adam zaten Alanya kumarhanesini Alanya kumarhanesi yapan adam. Oyunlardan falan filan anlar anlamaz önemli değil. Alanya'da kumarhanede her gün müdür değişiyor. Müşteriler zaten oranın yerlileri. Yazın gelen üç beş tane turisti falan saymıyorum. Alanya küçücük şehir o tarihlerde. Dedim ya, barış dolu, huzur dolu. Teksas gibi lan. Vallahi billahi herkes silahlı milahlı, anlatacağım onu. Saim de baktı bana böyle. Tamam dedi. Bir oturduk, muhabbet, sohbet. Ben başladım abi. Alanya'da ben üç defa çalıştım. İlk defa bin dokuz yüz doksan dörtte gittim. İlk müdür olduğum yer orasıdır. Ee, ondan sonra tekrar yaz gelince e, Rönesans'a döndüm. Cankıtlar vesaire diye. Sonra oradan Pamukkale, Ankara falan derken arada bir tekrar geri geldim. En son Ankara'da Merit Altınel'e tam kapağı atıp düzenli düzenli çalışırken oradaki adamla papaz oldum. Yine beni Alanya'ya gönderdiler. Bu arada da sıkıntılı dönemler oldu.
Alanya o yıllarda gerçekten vahşi batının bir kasabası. Hani ben Düzceliyim. Düzce de bizim böyle enteresan bir muhittir. Hani Düzce'nin deniz kenarındaki hali gibi. Böyle sağcılar, solcular, ta- şeyler, aileler, aşiretler, şunlar bunlar o yıllarda birbirlerine girmişler. Fakat Alanya'nın herkesin gelebildiği tek bir tane yer var. Yani birbiriyle kavgalı olanların da gelip birbirlerine hiç laf söylemediği tek bir yer var. Kurtarılmış bölgesi Casino Ananas. Bunların hepsi akşamları bize geliyorlar. Bir kumarhane daha var ama Emperyalist. Emperyal adı kötü. Oraya gitmeye tırsıyorlar. Bizim orası Net Holding abi. Saim kanlı var. Müdürler de geliyor gidiyor. Efendi çocuklar benim gibi. Öyle mutlu mutlu yaşıyoruz. Alanya'da başıma gelebilecek bütün her şey geldi mi? Çoğu geldi. Bütün salaklıkları yaptım mı? Yaptım. Casino küçük. Şimdi bu videonun bir tarafında resimlerini koyacağım, görürsünüz. Küçücük. İki rulet, iki blackjack, bir poker var. Canlı oyun. otuz kırk tane de makine var. Makinalarda eski makineler. Böyle kol, jingle jingle jingle. Cherry Master var, en baba makine. Şimdiki makineler anasını satayım şey gibi. I D Max şey, sinema salonu gibi makineler. Onlardan yok. Alanya personel açısından şahane bir yer. Herkes birbirini tanıyor. Çalışan çocuklar efendi, müşteriler efendi ama arada arızalar çıkıyor mu? Çıkıyor. Bir sabah kasinoyu kapattık. Güvenlikler, güvenlikler bir konuşmalar geçiyor. Bu arada benim ofisin bir tarafı resepsiyona bakıyor. Bir tarafı salona bakıyor, yani oyun salonuna, bir tarafı da denize bakıyor. Böyle küçük bir ofis var. Bir baktım resepsiyonda bir şeyler var. Ben de ofiste viski içiyorum. Sabahları biz içeriz. Nasıl siz işten çıkıp akşamları iki tek atıyorsanız, e biz de işten sabah çıkıyoruz. Sabahları iki tek atarız falan. Dur bakayım dedim, lan ne oluyor? Gittim, ne oluyor? Yok abi bir şey, biz hallediyoruz falan dediler. Alanya'nın güvenlikleri bu arada hepsi Alanya'nın yerli çocukları. Yani oralılar hepsi efendi, herkesi tanıyorlar. O yüzden de bizim orada arada içen, içen, sapıtan üç beş turist falan oluyor. Onun dışında çok fazla bir olay çıkmıyor. Bizim kasinoda. Dışarıda neler oluyor neler. Ne oldu dedim. Abi falan anlatın bakayım dedim. Bizim Armağan var, Pitboss. Ben şimdi müdür oldum ya. Bir de Pitboss'umuz var yanımızda değil mi? Armağan bizim müşterilerden birine masada bir şey söylemiş. Adamı da tanıyoruz. Adam ağzı var, dili yok. Her akşam gelen sanayide dükkanı olan bir adam. Tamirci. Ama çok efendi. Geliyor küçük küçük poker oynuyor. O gün Armağan bir şey demiş. O da bilmem ne mi demiş. Ne olmuş falan. Gel dedim Armağan. Armağan da yanıma geldi. Otur bakayım dedim. Sen otur lan. Anlat şöyle böyle. Armağan bir şey yapmamış.
Ben dedim bir aşağı ineyim. Abi inme falan. Durun lan dedim siz. İndim aşağıya. Bütün bu heybetimle. Bir baktım iki tane Şahin Ananas'ın giriş kapısı arka sokaktadır. Oraya arka arkaya yanaşmışlar. İçinde de dörder tane çocuk oturuyor, sigara içiyorlar. Ellerinde de bira var. Klasik. <laughs> Antalya bölgesinde Şahin ve içinde bira içmek zaten racondur. Bir baktım o bizim müşteri de bir tane arabanın direksiyonunda duruyor. Yanaştım, tık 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 vurdum böyle cama. Açılan dedim. Açtı. Ya dedi müdürüm falan. Ne yapıyorsunuz lan siz burada? Abi dedi bira içiyoruz. Lan Alanya'da yer bitti, bizim otelin arkasında bira mı içiyorsunuz? Oğlum dedim ne yapıyorsunuz? Bak dedim sıçarım çarkınıza. Arma, Armağan abi bize yanlış yaptı. Armağan abi dedikleri çocuk benle yaşıt. Bunlar Armağan'dan yirmi yaş falan büyük. Armağan abi bize yamuk yaptı. E ne dedim, ne yapacaksınız? Biz onu döveceğiz. Ya. Aman abi bana bakın lan dedim. Size dedim dar ederim burayı. Baktılar. Ya kusura bakma Serdar abi. Akşam dedim sen gel. Yalnız gel. Armağan'la otur iki laf ederiz. Böyle dedim böyle aptal aptal şeyler yapmayın. Burayı dedim size dar ederim. Ana bana bak. Neler diyorum. E işte oğlum genciz, aptalız, cesaret gani oluyor. İyi ki hep beraber sopa yemedik. Sopa yemezdik ayrı konu ama en azından bir olayın içinde bir tane çakarlardı falan filan. Böyle bir yer. Barış dolu, huzur dolu. Gittim ya, Kaan müdürdü, ben asistan manager oldum. Abi Kaan üç ay sonra Antalya'ya gitti. Meğer o da oradan kaçmak için bahane arıyormuş. Ya dedi Serdar burayı idare eder. E adam tüydü gitti. Ben kaldım mı tek başıma? Zaten üç ay önce müdür olmuşum. üç ay sonra tek başıma kasinodayım. Kasinonun üstünde bir odada kalıyorum otelde. Kasinodan hiç çıkmıyorum. Niye? Ben gidersem çalacaklar diye korkuyorum. Mustafa var, kulakları çınlasın. Bizim head cashier. Benden büyük. Ya dedi Serdar. Bak dedi birader. Sen dedi niye hiç çıkmıyorsun buradan? Dedim ki biz yorulmayız, genciz, bakıyorum kontrol falan. Siktir git uyu dedi biraz. Git dedi uyu, böyle aptal aptal şeyler yapma, hiçbir yere kurtaramazsın dedi. Haklı mı? Haklı. Ben genç miyim? Gencim. Dedim ya genç, salak ve cesaretliyim. Ya hiç çıkmadım kasinodan, böyle bakıyorum. Sanki ben çıksam kasinoya götürecekler. Kimin umurunda? Ya işte genç yaşta yönetici olduğunuzda size de birileri bir şeyleri yarım yamalak öğrettiğinde ki dedim ya bizim Kozmos'ta her şey yarım olur. Tam olmaz. Böyle ne yapacağınızı bilemeden dükkana sarılır, orada yatar kalırsınız. Sonradan uyandık mı bu işlere? Uyandık. Piştik mi? Piştik. Zaten Kozmos'ta pişmeme şansın yok.
altı ay sonra beni de aldılar. Dediler yaz geldi, sen tekrar Antalya'ya dön. Bu sefer müdür olarak gideceksin. Yaz sonunda bakarız dönersin falan. Oraya gittim. Oradan tekrar orası burası derken bu Alanya yine benim karşıma çıktı. Ne zaman? bin dokuz yüz doksan altı yılında. Kasinoların Türklere kapatıldığı tarihler. İlk mahkeme kararı çıktı. Kasinolar Türklere kapatıldı. Bir anda işler bıçak gibi kesildi. Biz de deli gibi personel çıkarmaya başladık. Ben o zaman Merit Altınel'deydim. Personelin yüzde altmışını işten çıkardık. Alanya'da olay çıkmış. Alanya'da o zaman başka bir müdür çocuk var. O müdür adamları çıkarırken birilerine bir laflar etmiş. Siz benim kim olduğumu biliyorsunuz demiş falan. Alanya personeli isyan etmiş. Müdür de kaçmış. Müdürsüz kalmış. Demişler ki bu salak Serdar'ı nereye göndersek gidiyor. Beni gönderdiler. Bastık geldik Alanya'ya. Dedim çocukların hepsini tanıyorum. Üçüncü gidişim. E dedim ne oldu? Abi bize yanlış yaptı. E ne yaptı? İşte ona öyle dedi, buna böyle dedi. E dedim oğlum birilerinizi çıkaracaklar. Yani siz yapacak bir şey yok. Burada kaç kişi var? Yüz. Elinizi atacağız. E ama abi atmak var atmak var. Tamam dedim lan gelin. Dizdim bunların isim listelerini. En son girenlerin hepsini at yaptım. Eskiler kaldı, yenileri gönderdim. Oldu mu dedim, oldu. E dedim. O adam ne yapacaktı? E, belki o da böyle yapacaktı. Ama abi bize yanlış yaptı. elli kişiyi işten attım. Bir de baba olduk. Baba Serdar. Ha, böyle bir toplum. Alanya'da benim başıma enteresan şeyler geldi ya, bunlardan biri de orada evlendim. Oraya var. Bir gün öğleden sonra yine bu doksan altının sonları, yani kasinolar Türklere tekrar açıldı. Mahkemeler sürüyor ama doksan yedide bir şeyler olacak falan filan derken biz Alanya'da kaldık abi. Oturuyorum ofiste. Öğleden sonra saat üç dört, bazen erken gidiyorum, erken çıkıyorum. Aşağıdan birileri bir bağırdı, çağırdı. Benim tırt dedi telefon çaldı. Telefon çaldı dediğim bizim telsiz telefonlar. Hayda. Sa- sahip de bizim itfaiye müdürü. Ha, o da o da kasinoda öğleden sonra. Arada uğrar o, gelir gider falan filan. Dediler ki patron geldi. Ulan dedim hangi patron? Bizim genel müdür, bizim patron genel müdür. Genel müdür habersiz gelmez. Hatta gelmeden önce adamını gönderir, telefon eder falan ki biz böyle şatafatlı karşılayalım falan. Bizim genel müdür Besim Tibuk da on kat daha havalı gezen bir adam. Ya hangi patron dedim? Fikri Bey mi dedim? Yok yok abi dediler, Besim Tibuk geldi. Oh. Lan dedim Besim, Besim Bey'in burada ne işi var? Alanya'da casino olduğunu bildiğine bile şaşırdım falan derken dran dedi, benim kapı açıldı. Besim Tibuk o benim ufacık odaya daldı. Yanında da Serpil abla var. Serpil abla da bizim başka bir şirketin genel müdürünün eşi, parti işleriyle uğraşıyorlar. Liberal Demokrat Parti. Ya Girdiler içeri. Besim Bey merhaba falan. Besim Bey beni tanımaz. Görmüşlüğümüz, tanışmışlığımız var ama yani tanımaz da tamam. Aa dedi Serpil abla Serdar deyince Besim Bey de aa Serdar'cığım merhaba falan dedi böyle. Güzel taktiktir. Lamba dedi benim masanın önündeki koltuğa oturdu efendim buyurun falan. Yok dedi sen otur işine bak dedi. Bana dedi şu televizyonun kumandasını verdi. Allah Allah. Adam televizyon seyretmeye benim ofise geliyor. Lan nasıl bir adam olmuşum lan ben böyle ya. Oğlum on metrekare odada ben, Serpil abla, Besim Tibuk. Efendim ne içersiniz dedi, çay söyle, çay söyledik. Açtı televizyonu, dedi ki bu yerel kanal var dedi burada Alanya T V dedi. O hangi kanal? Bulduk. Alanya T V, Alanya'da o zaman bir tane iki tane bile kanal var. Böyle bir apartman dairesinde kurmuşlar. Ha. Haber haber yapıyorlar, Alanya haberleri. Şimdi çok popüler ya, Düzce'de de var, babam seyrediyor, Düzce T V. Herkesin bütün gün konuştuğu şeyleri akşam haber yapıyorlar. Ama babam merak ediyor, seyrediyor. Besim Bey'in orada olma sebebi neymiş biliyor musunuz? Bu Alanya T V Besim Tibuk'u yayına çağırmış. Söyleşi programına. Bizim Besim Bey mütevazi adamdır. Kim lan bu Alanya T V dememiş. Atlamış arabaya Alanya'ya gelmiş. Kimsenin haberi yok. <laughs> Zaten olsa kırk kişi gelirler. Güvenlikler, müvenlikler. Besim Bey bir arabayı atlamış. Serpil Hanım da yanında. Dalmışlar. Vay arkadaş. Açtı televizyonu. Alanya T V'ye bakıyor. Sonra gözü bana ilişti. Ben de böyle mal mal sağa sola bakıyorum. Tamam mı? Hani şimdiki gibi böyle laptopta iş yapıyormuş gibi yapacak bir şey yok. Laptop yok. Daha icat olmadı. Dedi Serdar dedi sen dedi ne düşünüyorsun dedi bizim parti hakkında falan. Ya sıçtık. İşte bu soru bana pahalıya patladı. Efendim dedim hayırlı olsun falan. Biliyorum Ankara'da çünkü kongre yaptılar. Ben Merit'teydim. Bizim bütün personeli, oteli falan zar zor otobüslerle oraya koyduk ki biraz kalabalık gözüksün diye. Ya efendim dedim işte hayırlı olsun şöyledir, liberalizm iyidir, cart curt falan filan. Serpil abla dedi ki ya dedi Serdar dedi siyaset bilimi okudu. Ha dedi o zaman dedi anlat bakalım dedi. Biz dedi ne zaman iktidar oluruz? Hayda oğlum bunu başka bir partinin lideri sorsa diyeceğim ki bir sikim olmazsınız. Aha götün yiyorsa Besim Bey'e söyle. Efendim dedim bu Türkiye'de bu konjonktürde zor. Böyle baktı. Sen dedi benim kitapları okudun mu dedi. Böyle küçük küçük kitaplar yapmışlar. Bakkallar, çakkallar diye. Hasbelkader de okumuştum. Meşhur Ankara'yı satacağım laflarını etti. Askerlere laf etti diye de bizim kumarhanelere bir sürü baskın yedik falan filan. İş adamlarının siyasete girmesi çok sakıncalıdır. Çalışanları açısından da sakıncalıdır. Bunu zaten Türkiye üç defa gördü. Cem Boyner, Besim Tibuk, Cem Uzan. Tamam mı? Sen dedi anlamamışsın beni dedi. Bir başladı liberal parti şöyle, liberalist şöyle falan filan. Abi Besim Tibuk cin gibi adamdır, tamam mı? Ve inandığı şeyi söyler. Hala siz onu o yüzden seviyorsunuz. Bu televizyon şeyde YouTube'daki konuşmalarından. Ulan biz adam bizim patronumuz.
Dedi ki Serdar dedi, seni dedi Alanya ilçe başkanı yaptı. Anlamadım efendim dedim. Anlamadım ne dedi? Dedi Alanya ilçe başkanı yapın dedi. Yarın dedi gitsin dedi kursun burada dedi ilçe başkanı. Madem siyaset bir şey okumuş demiş bir boka yarasın dedi. Ben ilçe başkanı, L D P, L D P, Liberal Demokrat Parti. Ne diyeceğim? Yok efendim benim siyasi görüşüme aykırı, ben öyle düşünmüyorum. Nah dersin öyle. Tabii efendim dedik. Neyse bunların saati geldi, kalktılar gittiler. Serpil abi dedi ki ben seni ararım Serdar'cığım dedi. Ana oğlum başımıza iş aldık lan. Ulan adama yalakalık yapsana. Evet Liberal Parti şöyle böyle. Ne karıştırıyorsunuz siyaset bilimi okudum mu falan. Boş yere şimdi gidip Alanya'da ilçe başkanı olacağım. Lan Alanya'da ilçe başkanı olacağım da Alanya'da ekip kurmak lazım. Kaç kişi? Kasinodan üç beş tane adamı üye yaparız. Aha oluruz beş kişi. Ya siyasette böyle bir şey. Siyasete böyle girdim mi? Nah girdim. Girmedim oğlum. İşte Serdar Tavus aklı böyle. Genel müdürü aradım bizim. Dedim böyle böyle patron buradaydı. Ha dedi öyle mi falan filan şudur. Ha ne yapıyorum dedi. Ne arıyor orada dedi. Besim Bey dedi. Bizim bizim kendi patron. Valla dedim televizyonun birine çağırmışlar. Ya dedi o da her yere gidiyor dedi bilmem ne falan bir söylendi. Ya dedim efendim ben dedim buraya ilçe başkanı yapıyor bu adam dedim. <laughs> Ya güldü. Tabii güler lan, ben bile gülüyorum kendi halimde. Sen dedi merak etme ben konuşurum. Zaten seni Kıbrıs'a gönderiyorum dedi. Kıbrıs'a gidiyorum oğlum. Oğlum ilçe başkanı olmaktan Kıbrıs'a tüyerek kurtardım. Ya Kıbrıs'a gidişimin hikayesi aşağıda var. Siz yine bir abone olun bakayım. Beğenenler beğensin. Böyle hikayeleri beş yüz saat anlatmaya gerek yok. Alanya böyle bir yer. Güzel bir yer. Üç defa çalıştık. Sahim kanlı var. Bak ne kadar basit. Besim Bey geldi. Alanya'da kumarhanede beni ilçe başkanı yaptı. Götü zor kurtardı. Bu kadar. Fotoğraflardan birkaç tanesini de koyuyorum buraya. Bakın. Böyle bakın. bin dokuz yüz elliler gibi gözükse bile bin dokuz yüz doksanlar. Eski yer orası.